Geçelim bir sonraki hissemize. Hangi hissedeyiz arkadaşlar? Megap bakıyoruz. Megap. Mega polietilen. Megap arkadaşlar. Hızlıca hemen check-up'ına bakalım. Saatlerimiz on buçuk olmuş yine. Evet. Megap. Peki. Ee, Kim malın sahibi İş Yatırım, Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi şeklinde devam ediyor bu bölgeye. Yabancı nerelerde? Buralarda yok. Ee, Phillip Capital'i görüyor, Citibank, bunlar da eser miktarda. bir milyon civarında bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu anda dört doksan dört. Geçen yıl yüzde yedi yüz seksen oranında prim yapmış. Aman Allah'ım, sıfır seksen sekizden yedi yüz altmış altılara gelmiş arkadaşlar. yedi altmış altılara, yedi yüz altmış altı değil, özür dilerim, yedi altmış altılara gelmiş arkadaşlar. Ee, ama ufak da olsa bir toplama var. bir milyon civarında para girişi. Bankof toplamış altı yüz otuz dört bin civarında. Hissenin fiyatı dört doksan dört. Ünlüyü görüyoruz. Ziraat, Yapı Kredi fena değil. Ufak toplamış arkadaşlar. Biraz daha sanki e, hissenin ihtiyacı var bir şeylere. P D'si iki altmış altı, F K'sı sekiz kırk bir diyelim. Phillip Capital'de burada görüyoruz. Ee, yılbaşından bu yana yüzde otuz beşin üzerinde prim kaybı söz konusu. Kasım'da henüz prim yapmamış. Yapabilir mi? Aslında biraz toplamaya başlamışlar. Yapabilir. Fena değil. Yani biraz beğendik check-up'ını. Biraz beğendik arkadaşlar. yüzde yetmiş sekiz yetmiş dört halka açıklığı var. on milyonluk bir, on milyon yedi yüz bin civarında bir kar açıklamış. Güzel, fena değil. Son bir ay endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı beş kırk olacaktı hissenin fiyatı. Son iki ay endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı beş yirmi beş olacaktı hissenin fiyatı. Peki megap ne yapmışız? dört altmış altıda bir destek var demişiz arkadaşlar. Altında dört yirmi üç var, dört yirmi iki varmış. Altında üç yirmi sekiz varmış. Hani buralara kadar gelmez umarım. Ama yukarıda dört altmış altının yukarısında altı altmış bir var. Burada bir gap boşluğu var. Belki burayı görmek isteyebilir. Hisse ufak ufak toplanıyor. Dediğim gibi check-up'ı fena değildi. Hani çok beğenmesek de çok da kötü değildi. Ee, biri bana gelse sorsa hocam bu hissenin alım bölgeleri buralar mı dese, e, dip çalışması oluşturmuş derim. Buralardan maliyetlenmelerde para kazandırır derim arkadaşlar. Bu cümleyi kullanırım. Bakın önemli bir cümle kullandım. Yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle.
E, bugün yüzde iki buçukluk bir prim yapmış. Hacim de hani çok kötü olmasa da fena sayılmaz hacim. dört altmış altı riskini göz önünde bulundurarak arkadaşlar bu bölgede alımlar kademeli yapılabilir. Maliyeti yüksek olan arkadaşlar hocam peki ne zaman çıkacak diye bir soru soracak olurlarsa ne zaman çıkacağını bilemeyiz. altı altmış birde bir şey var, e, direnç var ama ben buraya da bir ara direnç atayım. Yani altı altmış biri görmeden beş yetmiş beşe gelirse e, beş yetmiş beş bölgesinden de bir destekle karşılaşabilir arkadaşlar. E, biraz daraltmak için yaptım bunu. beş yetmiş beş bir hareket yapabilir pozitif senaryoda ki ben biraz çekebe oluştuğu için şöyle bir yatay da olsa bir pozitif hareket yapabileceği kanaatini taşıyorum Megap'ın arkadaşlar. Ama beş yetmiş beşi aşamayacak olursa dört altmış altı riskini unutmayalım. O bölgelerde biraz pozisyon azaltımı yapmakta fayda var. Evet. Megap'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.